Anneciğim, Badem. Oğlum, Badem. Nasılsın oğlum? Badem, annem. Anneciğim. Badem. Canım oğlum benim. Badem. Hadi konuş oğlum. Badem. Ufaklık tablete daldı. Eline tableti aldığı zaman kendinden geçiyor. Miray. Güzel kızım. Ama hiçbir şey yemedin. Yemeyecek mi?
Biz Adana'da ikin baharı yaşıyoruz. Maşallah. Hava çok güzel. Yağmurlar durdu yine. <clears throat> Korkuyorum bu yağmur yağmamasından. Eskiden Şubatlar çok yağmurlu olurdu. Efendim kızım. Pembişim tekrar açmaya başladı. Elleme kızım, koparma. Bunları hep buraya aldım.
Anneanne tane de.
Dikdörtgen saksılarımı hep buraya sıraladım. Balkonu bir kez daha boşalttım, araladım.
Anneanne, anneanne dur.
Efendim anneciğim.
Tane de, anne de.
Heh.
Bir de de ay anne yapıyorum.
Çekmeyin mi?
Tane de.
Terliğimi giydim annem. Begonyalarım. Küçük küçük gelişmeler başladı. Şu uzamaya başladı. Şu kadar bir şey. Tepsi satışından almıştım. Ufacık kesip yollamışlardı köksüz. Onun için işte ben hızlı köklendiremiyorum. Çok sabırsızım. Köklü istiyorum. Tepsi satışından daha almam hiçbir şey. Çünkü küçük küçük kesip kesip yolluyorlar. Bunu da ben budamıştım. İki başlı çıktı.
İşte ben esirgemediğim, verdiğim için arkadaşım bana sarı açanını da getirdi. Yonca çiçeğini dedi, üçünü birden ektim sana dedi. Mor dedi, pembe, sarı, sarı açanını. Arkadaşlar işte diyorum ya, ben parayla satmıyorum. Evime gelen misafirlerimi beğendiğini götürüyor. O da bana karşılık, bakın yani altta kalmıyor kadıncağız. Şeyini de, saksısını da kendi ekmiş içine eliyle. Bu da sarı açıcı. Yoncanın sarısını da edindik bu sayede. <laughs> Ben bir tane verirsem Allah bana bin tane yolluyor. Çok şükür. Veren Allah'a şükürler olsun, kurban olayım. Yani bu tek çiçekte değil, her şeyde böyle. Hmm. Bu da uyanacak. Hmm, neydi, unuttum bunun adını. Hep unutuyorum onun adını. Uyuyor şu an. Bunlar da yapraklarını topladığım yerlerden hep bebek verdi. Tekrar tekrar bebek verdi. Burada da var, ismini bilmiyorum ona. Krom mu diyorlardı. Karışık. Prenses çamı da ektim aralara. Bu da iresinamız. Saksım olmadığı için bunların içine aldım ama yazın burası güneş görecek. Onu saksı alıp çıkartmam lazım. Bir köşeye iliştirdiklerim işte. Sardunya. <clears throat> Bunlar pencerede var diyordum ya arkadaşlar, penceredeki çiçeklerim çoğu. Pencerede işte direkt karşıda dükkanlar var. Çekemiyorum. Sesim, hem sesim gider hem video çekmek sanki buralarda insanların ayıbına geliyor sanki. Pencereden indirdim bunları. Bakın hepsini bir araya dizdim böyle. Balkonda, pencerede ne varsa dikdörtgen saksılarım hepsini topladım.
Bunlar da güzel. Biraz yağmur suyu aldıkları için sulamayacağım. on on beş gün sulamayacağım bunları. Bu da güzel dışarıda. Memnun. Şeyim de tuttu. Kolonya çiçeğim Melisam. Tuttu bakın. Filizleri yeniledi. Direkt bunu toprağa ekmiştim. Ama öbürleri halen şey köklenmedi, suyun içindeler. Toprağa ektiğim de güzel oldu. Bakın bunlar suyun içindeler halen. Kökler geliyor. Uzuyor kökler. Burada da var. Burada da iresina fazla dallarını kırdım, böyle köklenmeye aldım. Bu da küçücük bir yavru kılıç çiçeği. <laughs> Hediye verilecekler hep buralarda. Bunların üç dört tanesini verdim o gün. Arkadaşa götürdü. Her gün yeri değişiyorum ben. Her gün her şeyin yerini değişebiliyorum. Hangisi gözüme hoş gelirse neresi oraya değişiyorum. Bunlar da böyle bir düzene girdi şimdilik. Yazın güneş vurduğu zaman ne yapacağım? Bir bakacağım artık. O ayakkabılı oradan tamamen iptal edip çekip orası en son gölge. En son serin yer ora. Onu iptal edip kırıp atacağım. Oraya alacağım çiçeklerimi. Öyle planlıyorum. Şimdilik Allah ne gösterecek bilmiyorum. Bu kalonşum da güzel. İçten içe açıyor tekrar tekrar. Beyaz. Yokluyorum toprağını. Üstü kuru ama altı nemli biraz. İşte bunlar da ne öldüler ne ondular. Yılbaşı çiçekleri. Zaten büyük bir saksı öldü yazın. Gitti. Bu da yavru.
<clears throat> Bunu da bakın. Çoğaltıyorum. üç dört kök birden geliyor. <clears throat> Bu da burada. Bu susamış, kurumuş. Şimdi sulayacağım onları. Sepetim de burada. Bu kaplumbağa sırtı. Bu da biraz kurumuş. Bu güzellikler de burada. Her zamanki yerinde. Bunlar açıyor maşallah her gün. Bunun akşam uyumasına bayılıyorum ya. Akşam beş, beş dediğim zaman beş, beş buçuk kapanıyor. Uykuya yatıyor. Doğa bize gösteriyor her şeyi işte akşam oldu. Uykuya diyor. Biraz buraya ipe, battaniye falan havalandırdım. Kılıçlarım da karşıda bir arada. Allah'a emanet olun. İşte temizlik, yorgan, battaniye yıkama başladı bizde bahar havası. Kirlenenleri yıkıyoruz. İpte kusurumuza bakmayın görüntüde. Şimdi de selecimiz geçiyor. Burada turşularım, çiçeklerim, kaktüslerin çoğunu buraya aldım. Balkonu biraz yine ferahlattım. <laughs> Yine ferahlattım balkonu. Merdiven boyunca bunları dizdim. Dün akşama kadar yine toprakla uğraştım. Çeken yok. Ben hem e, çiçek ekip hem çekemiyorum, tekerleği beceremiyorum. Onun için damda akşama kadar kasayı döktüm, kompostları altına serdim, nanelerimi yeniledim. Arkadaşlar çeken olsa kimse çekmiyor artık, ben kendi kendime körlemeye <laughs> çekiyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla, sıhhatle kalın. Her şey gönlünüze göre olsun inşallah. Allah'ım tüm hastalara şifa, dertlere deva. Borçluların sıkıntısı olanların da sıkıntısından kurtarsın inşallah. Ortalığımıza dirlik düzen versin Rabbim. Şu Gazze'deki savaşında durmasını nasip eyle Allah'ım. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.